Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, STK'larımızın kıymetli başkan ve yardımcıları ve tabii ki Kars, Ardahan, Iğdır ilinin yiğit evlatları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu tür organizasyonların zor olduğunu biliyorum. Bu organizasyonu da emeği geçen STK başkan ve üyelerine sonsuz teşekkür ediyorum. Şunu biliyorum ki çok yorulmuşlardır, çok zordur. Fakat bu organizasyonu Kars, Ardahan ve Iğdır özelinde yaptığınız zaman biraz daha yorulursunuz. Nedeni benim hemşerilerim biraz nazlıdır. Ama bunu hak ederlerdi. Çünkü benim memleketim Hasan Harakani Hazretlerinin bağrında yattığı memlekettir. Benim memleketim 90 bin Sarıkamış şehidinin bağrına basan bir memlekettir. Ve benim memleketim gün olup Aşık Şenliğin ehli İslam olan işitsin gelsin, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana, İsterse Uruset ne ki var gelsin, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana diyen ve o çağrıya cevap verip koskoca Rus İmparatorluğunu kovan bir şehirdir. Ve benim şehrim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa marşıyla karşılayan memlekettir. Onun için benim hemşerilerim biraz nazlı olmayı hak ederler. Ve bunun yanında ayrıca özel bir saygıyı da hak ederler. Bir ritüel olan 5 yıl önce bir anımı zaman zaman bu tür toplantılarda ifade ediyorum, tekrar ifade etmek isterim. Bir gün iş dünyasındaki arkadaşlarla konuştuğum zaman bana şunu söylediler. İşte vardır ya, ya Kayseri'den ne çıkar, hangi meslek erbabı çıkar? Efendim işte Konya'dan hangi meslek erbabı çıkar? Ben dedim ki, vallahi onu bunu bilmem ama bizim memleketimizden, yani Kars, Ardahan, Iğdır'dan doktor çıkar, mühendis çıkar, mimar çıkar, köylü çiftçi çıkar, ihtimaldir. Bakan, cumhurbaşkanı çıkar ama benim memleketimden vatan haini çıkmaz, benim memleketimden namert çıkmaz dedim. Çok da uzatmak istemiyorum. Saygılarımı sunarak huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Sağ olun, var olun kıymetli misafirlerimiz.